Aile evi kaosu. Gece geç yatmış olmama rağmen sabah hiç uykumu alamamış bir şekilde annemin ses yapmasına uyandım. E tabi sinirlendiğim için geri uyuyamadım ve aramızda minik bir soğuk savaş ilan ederek güne başladım. İlk işim tabii ki uykusuzluktan şişmiş yüzümü birazcık toparlayabilmekti. Sadece ben değil, evin diğer üyeleri de gergin gördüğünüz gibi. Limon zaten maması azaldığı için dilencilik modunu açmıştı. Hemen mamalarını da koyup mutfağa geçtim. Yaklaşık bir 5 saat falan uyuyabildiğim için tabii ki kahvaltı bile hazırlamadan hemen kahvemi yaptım. Kahvemi alıp bir 10-15 dakikalığına odama geçmiştim. Tekrar kahvaltı hazırlamaya geldiğimde şu manzarayla karşılaştım. Annem evde yeterince temizleyecek yer bulamamış olacak ki bütün dolabı mutfağa dökmüştü. Neyse, erken uyandım, bari bir günümü planlayayım deyip odama geri döndüm. Mutfak toparlandığı gibi kahvaltımı hazırladım ve yemek için salona geçtiğimde bu sefer de şöyle bir manzara beni bekliyordu. Yani bir cumartesi günü bu kadar uğraşmaya gerçekten değer mi? Kahvaltımı yaptıktan sonra YouTube videomu editledim. Wellness Club'ın siparişlerini hazırladım. Bu siparişleri hazırlamak gün içinde beni en mutlu eden şeylerden biri olabilir. Spora da gideceğim için minik bir makyaj yaptım. Zaten hazırlanırken farklı bir video çekip çoktan paylaşmıştım. Profilimde bulabilirsiniz. Hafta sonu olduğu için salon dolu olur diye düşünmüştüm ama bayağı sakindi. Kendime eve atar atmaz böyle bir akşam yemeği hazırlayarak bugünü bitirdim.